Arkadaşlar tekrardan merhaba, ben Hack Eğitim'in sahibi. Bakın ben bu yazıyı gördükçe içim bir hoş oluyor, bilmiyorum neden ama kendimi bu ana sayfalarda görünce kendi kendime de olsa bir havalara gidiyorum. Ananız tövbe estağfurullah, bu ne lan? Korkunç bir şey ya. Bakın böyle Hack Eğitim kullanıcıları bunları izliyor. Beyler siz güzel Brawl Stars falan izliyorsunuz. Aslında bayağı iyi şeyler izliyorsunuz. Aranızda P U B G oynayanlar da var. Zaten ben P U B G hilesi de atıyorum, onu biliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi siz bunları izliyorsunuz. Bu ne? İnternetsiz bir gün geçirmek. Bunu mu izliyorsunuz? Şöyle gidiyoruz yana yana. Güzel TikTok videoları falan da izliyorsunuz. Benim e, YouTube kanalımda da aynen bu şekil videolar var. Onları da izlemeyi unutmayın. Şöyle bakalım. Enes Batur izliyorsunuz genellikle ama ben bu yazıyı görünce içim bir hoş olmuyor değil yani. Her neyse arkadaşlar, bu seferlik e, videomuz kısa olacak ama sizler abone olmayı unutmayın. yüz elli abone de tekrar söyleyeyim. Artık her hafta iki kişi iki kişi alacağım. Bundan haberiniz olsun. Her hafta iki kişi de e, çıkma şansı çok yüksek. Çünkü yüz elli abonede az kişi ve bu arada çekiliş kazananları bir daha almayacağım. Almak için yani onlarla fake hesap açıp onlarla katılması lazım. Her neyse bu videomuz bu kadardı. Umarım e, sizler de abone olup beni yüz elli abone hızlı bir şekilde yükseltirsiniz ve çekiliş size çıkar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.